on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğinde birçok ülke gibi Balkanlar da Osmanlı'nın egemenliğindedir. Balkanlar da imparatorluğunun ağır sorunlarıyla çalkalanmaktadır. Mustafa Kemal böylesi bir atmosferin egemen olduğu dönemde bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğar. Okul çağına geldiği zaman da o dönemin eski yeni eğitim tartışmalarından etkilenir. Bir süre annesinin çok istediği mahalle mektebine devam eder. Daha sonra yenilik yanlısı Ali Rıza Bey'in istediği olur. Küçük Mustafa Şemsi Efendi Mektebi'ne verilir. İmparatorlukta ters rüzgarların estiği bu sırada yabancılarla dolu olan Selanik'te azametli bir tavırla kılıçlarını kaldırım taşlarına vurup şakırdatarak geçen askerlerin üniformaları Mustafa Kemal'e bambaşka bir güç verir. O çoktan belirlemiştir gelecekteki mesleğini. Subay olacaktır. Mustafa Kemal bin sekiz yüz doksan beşte Selanik Askeri Rüştiyesini bitirir. Manastır Askeri İdadisi'ne girdiğinde İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin gelecekteki ünlü hatibi Ömer Naci ile arkadaşlığı Mustafa Kemal'in fikri gelişmesinde çok etkili olacaktır. Ali Fethi ise Rousseau, Voltaire, Comte gibi Fransız filozoflarının yapıtlarını tanıtacaktır ona. Mustafa Kemal bundan sonraki yaşamında savaş meydanlarında bile kitaplarını yanından hiç ayırmayacaktır. on dört Mart bin sekiz yüz doksan dokuzda İstanbul'da Mektebi Harbiye'nin piyade sınıfına yazılır Mustafa Kemal. Artık önünde açılan yeni ufuklara doğru dolu dizgin yol almanın zamanıdır. Göz bebeklerinde yepyeni bir yaşamın, ideallerin, umutların, düşlerin mavi pırıltılarını görürüz.
Gençliğimin en heyecanlı günleriydi. Küçücük yaşıma bakmadan gönüllüler arasına katılıp cepheye gitmek istiyordum. Kulaklarımdaysa bir hürriyet türküsü. Alalım düşmandan eski yerleri.
Mustafa Kemal Samsun'a doğru yola çıkmak üzeredir.
Talih bana öyle elverişli koşullar hazırlamıştı ki, kendimi onların kucağında bulduğum zaman ne kadar bahtiyarlık duydum anlatamam. Nazırlıktan çıkarken heyecandan dudaklarımı ısırdığımı hatırlıyorum. Kafes açılmış, önümde geniş bir alem vardı. Kanatlarını çırparak uçmaya hazırlanan bir kuş gibiydim.
İzmir'in işgali sürerken Mustafa Kemal'in Anadolu'ya çıkmadan önceki son gecesidir İstanbul'da. Annesi ve kız kardeşiyle yer sofrasında yemek yiyip söyleşirler. Ayrılırken nereye gittiğini söylemez. Annesine daha sonra göndereceği mektupta içinde bulunduğu durumu şöyle açıklar.
Vatan ve milleti kurtarabilmek için askerliği bırakıp serbest olarak milletin başına geçmekten, ulusal gücü kullanmaktan başka çare yoktu. Ben de öyle yaptım.
Yazdığı mektuptaki bu satırlar onun nedenli kararlı ve korkusuz olduğunu da göstermektedir.
Beynimde bir şimşek çaktı. Benim için artık yakalanmak, hapsedilmek, sürülmek, düşündüklerimi yapmaktan alıkonulmak hepsi ölümle eşitti. Hemen karar verdim ve otomobile atlayıp Galata rıhtımına geldim.
Rıhtımda kırk yedi metre boyunda, kırk yaşında, battıktan sonra onarılıp yeniden yüzdürülmüş bir gemi olan Bandırma beklemektedir. Kaptan İsmail Hakkı Bey'e önlerini kesebilecek bir düşman gemisine karşı önlem olarak rotayı değiştirip kıyıdan gitmesini emreder. İstanbul geride kalırken takvimler on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzu göstermektedir. Gece yarısı İngiliz ateşe Didis, sadrazamı uyarmaya koşarsa da kuş çoktan uçmuştur kafesten. Kırkına yaklaşan bu Yılmaz savaşçı, on dört yıl savaş meydanlarında kendini kanıtladıktan sonra Anadolu'nun kurtuluş mücadelesi için özlediği fırsatı yakalamıştı işte. Bandırma gemisinin fırtınalı bir havada Samsun limanına demir atmasıyla birlikte Türk ulusunun tarihinde yepyeni sayfa açılıyordu artık. Tarih on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz.
Artık Cumhuriyete giden yolun köşe taşları olan kongrelerdedir sıra.
Erzurum Kongresi bittiğinde Harbiye Nazırlığı'ndan Kolordu karargahına bir telgraf gelir.
Babıali hükümetinin emirlerine baş kaldırmaları nedeniyle Mustafa Kemal Paşa ve Refet Bey'in tutuklanarak İstanbul'a gönderilmesini karar altına almıştır. Yerel makamlara gerekli emirler verilmiş olduğundan komutanlığın bu emri derhal yerine getirmesi ve sonucu bildirmesi tebliğ olunur.
Ancak birbiri ardınca gelen bu tutuklama emirlerine hiç aldırmayan Mustafa Kemal, belirlediği yolda yürümeyi sürdürür. Sivas Kongresi biter. Cumhuriyet'in kalbi Ankara'ya doğru yola çıkma zamanıdır. Mustafa Kemal ve arkadaşları takvimler yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzu gösterdiğinde tekerleklerine bez doldurularak şişirilen külüstür, üstü açık Benz otomobille istasyon yönünden şehre girdiğinde merkez olarak Ankara'yı seçmekle yanılmadığını anlayacaktır Mustafa Kemal. Ankara, milli mücadelenin kalbidir artık. Yüzlerce insan yerel giysileri içinde bayraklarla, tüfeklerle Mustafa Kemal'i karşılamaya gelmişti. Mustafa Kemal, davul zurna sesleri içindeki coşkun kalabalığın içinden geçip, hükümet konağının balkonundan halka bir teşekkür konuşması yapar. Sonra kendisine ayrılan Ziraat Mektebi'ne yerleşir. Akşam da genelge şeklindeki telgrafını çeker. Sivas'tan hareket eden temsil heyetinin bütün yol boyunca ve Ankara'da büyük milletimizin sıcak ve candan yurtseverlik gösterileri içinde Ankara'ya varmış olduğunu bütün yurda duyurur.
Çeşitli uygarlıkların izlerini taşıyan Ankara'da, İttihat ve Terakki Kulübü olarak yapımına başlanan bina bitirilmemiş haliyle duruyordu. Kiremitleri bile döşenmeyen binanın tamamlanmasını Kolordu İstihkam Taburu üstlenmişti. Ulucanlar'daki ilkokul inşaatından getirilenler yetmeyince Ankaralılar kendi çatılarındaki kiremitleri getirmişlerdi. Artık bina hazırdı. Mustafa Kemal yirmi iki Nisan'da bir bildiri yayımlayarak yirmi üç Nisan'da Büyük Millet Meclisi'nin açılarak çalışmaya başlayacağını duyurdu.
bin dokuz yüz yirmilerin Ankara'sı. O yıllarda Ankara'da dışarıdan gelenlerin kalabilecekleri büyük bir otel bile yoktu. Bu yüzden milletvekillerinin erkek öğretmen okulunda kalmaları gerekiyordu. Çorak, ağaçsız Ankara'da aydınlanma gaz lambası ve karbitle sağlanıyordu. Uygarlık araçlarından yoksun bırakılmış, Anadolu içlerindeki bu unutulmuş yirmi bin nüfuslu kasaba, Mustafa Kemal'in çağrısıyla yurdun dört bir köşesinden koşup gelen yurtsever insanlarla bir şenlik yerine dönüşüvermişti.
Meclis hazırdı. İlk oturumda bulunan yüz on beş milletvekili cilalanmış okul sıralarında oturuyor. Dar dinleyici locaları ve merdivenler tümüyle dolmuştur. Konuşma kürsüsünün önünde tutanak katipleri, yüzleri milletvekillerine dönük olarak yerlerini almışlardı. Elektrik olmadığı için yakındaki bir kahveden ödünç alınan tek bir gaz lambası salonu aydınlatıyordu. Sonunda beklenen an gelip çatmıştı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Cuma günü saat on dörtte geçici başkan Milli Eğitim Müdürlüğü'nden emekli yetmiş beş yaşındaki Sinop Milletvekili Şerif Bey kürsüye çıktı. Elinde Mustafa Kemal'in hazırladığı konuşma metni vardı.
Allah'ın yardımıyla milletimizin iç ve dış tam bir istiklal içinde mukadderatını bizzat idare etmeye başladığını bütün cihana ilan ederek Birinci Büyük Millet Meclisi'ni açıyorum.
Bu sözler coşkuyla alkışlanırken, egemenliğini kazanan Türk ulusuna yepyeni, aydınlık bir dünyanın kapıları açılıyordu. Ankara'da meclis açılır. Zafer yakındır artık. Çember içine alınan Yunan ordusu, otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Başkomutanlık Meydan Savaşı ile ağır bir yenilgiye uğratılır. Kurtulanlar İzmir'e doğru kaçmaya başlarlar.
Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri!
Emrini verir Mustafa Kemal. Hızlı bir izleme hareketiyle dokuz Eylül'de İzmir'e girilmesi noktalar büyük zaferi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç saat on sekiz kırk beşte yaptığı toplantıdan sonra yirmi otuzda Yaşasın Cumhuriyet sesleri arasında Cumhuriyeti ilan etti.
Yeni Türk Devleti'nin adı Türkiye Cumhuriyeti'dir artık.
Gazi Mustafa Kemal oy birliğiyle ilk Cumhurbaşkanı seçilir. Mecliste yaptığı teşekkür konuşmasını
Türkiye Cumhuriyeti mutlu, başarılı ve muzaffer olacaktır.
sözleriyle bitirir.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktığından beri yeni ve bağımsız bir Türk devleti kurma düşleri iç ve dış düşmanlara karşı yaptığı savaşlardaki başarısıyla gerçekleşmişti. Bütün yaşamını Cumhuriyet'le bütünleştirdiğini, benim en büyük eserim Türkiye Cumhuriyeti'dir sözü kadar güzel başka ne açıklayabilirdi?
on beş yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi'de Ankara'da toplanan Cumhuriyet Halk Fırkası'nın ikinci Büyük Kongresi'nde Mustafa Kemal Paşa milli mücadeleyi ve Cumhuriyet'in ilk dört yılını anlattığı Nutuk'u okur. Bu konuşma Kurtuluş Savaşı ile Cumhuriyet'in ilk yıllarının belgelere dayalı geniş bir özetiydi.
bin dokuz yüz on dokuz Mayıs'ının on dokuzuncu günü Samsun'a çıktım.
Cümlesiyle başlayan Nutuk'ta Amasya Genelgesi, Erzurum ve Sivas Kongreleri, Heyeti Temsiliye'nin çalışmaları, Misak-ı Milli'nin kabul edilmesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, iç ayaklanmalar, Kurtuluş Savaşı'ndaki çarpışmalar, uluslararası anlaşmalar, Cumhuriyet'in ilanı, hilafetin kaldırılması gibi ana gelişmelerin yanı sıra küçük ayrıntılar da anlatılır. Mustafa Kemal'e göre yapılacak daha çok iş vardı.
Bugün yapmak zorunda bulunduğumuz çok değerli bir iş daha vardır. Yeni Türk harflerini çabuk öğrenmek. Kadına, erkeğe, hamala, sandalcıya, bütün yurttaşlara öğretiniz. Bunu yurtseverlik görevi biliniz. Bu görevi yaparken düşününüz ki bir ulusun, bir sosyal topluluğun yüzde onu ancak okuma yazma bilir, yüzde doksanı bilmezse bundan insan olanların utanması gerekir.
Gemlik'ten kendisine gelen mektupta yeni harfleri bir haftada öğrendiklerini ancak G, K harflerinde bazı sorunlarla karşılaştıklarını yazan gazozcu Haydar ile arkadaşlarına verdiği yanıtta bakış açısı gökyüzü kadar geniştir Mustafa Kemal'in.
Savaşların ve devrimlerin içinden yürüyüp gelen Atatürk'ün yüreği evrensel bir insan sevgisiyle doludur.
Çanakkale ve Avustralya'daki Gelibolu Onur Çeşmesi mermerinin üzerinde Çanakkale'de ölen yabancı askerlere Atatürk'ün seslenişi yazılıdır.
Bu memleketin toprakları üstünde kanlarını döken kahramanlar. Burada bir dost vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükûn içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana, koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve huzur içinde rahat rahat uyuyacaklardır. Onlar bu toprakta canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır.